It's forever.
Selamünaleyküm sevgili sekizler. DNA ve genetik kod ünitemizin adaptasyon konusuyla karşınızdayım. Bugün sizlere adaptasyonu ve varyasyon ve doğal seçilim kavramlarına değineceğim. Adaptasyon bizim üst başlığımız, varyasyon ve doğal seçilim ise alt başlıklarımız olarak karşınıza çıkacak. Adaptasyonlarla ilgili mutlaka ve mutlaka ben bu sene soru bekliyorum arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir konu, güzel bir konu. Buyurun dersimize geçelim. Adaptasyon nedir arkadaşlar? Öncelikle tanım yapacağız. Sol taraftaki görsellerde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir odun kütüğü içerisinde üzerinde bir bukalemun görülmekte. Ama zar zor seçebilmekteyiz. Çünkü bukalemun bulunduğu ortama uyum sağlamış arkadaşlar. Sol alt resimde ise yapraklarla aynı renkte bir böcek türü görülmekte. Sizler de görüyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, bu canlılar arkadaşlar bulundukları ortama ne sağlamışlar? Uyum sağlamışlar. Adaptasyonlarda uyum sağlamak demektir arkadaşlar. Ama ben size biraz daha ironik bir anlatılan rivayetle bu konuyu başlayacağım. Bir hayvanat bahçesinde gezmeye giden bir öğrenci, bir çocuk diyelim. Anne deveyle yavru devenin birbirleriyle konuşmalarını duyuyor. Onların neler konuştuğuna şahit oluyor. Rivayet ya. Yavru deve bazı sorulara soruyor anneye. Meraklı meraklı. Annesine diyor ki, anneciğim diyor, bizim sırtımızda neden bir çıkıntı var diyor. Annesi yavrum o diyor hörgüçtür diyor. Onun içerisinde biz besin ve yağ depolarız. Çünkü biz çöllerde yolculuk yaparken çok uzun yollar gideriz ve çölde su ve besin bulmak zordur. O yüzden daha önceden yediğimiz besinleri, içtiğimiz suyu orada depolayarak yolculuk esnasında biz o depo ettiğimiz besinleri kullanırız diyor. Peki anne bizim neden gözlerimizdeki kirpiklerimiz katmanlı ve çok büyük diyor. Çünkü diyor çölde fırtınalar olur. Çöl fırtınalarında gözümüze kum kaçmasını önlemek için göz kirpiklerimiz çok büyüktür diyor. Göz kapaklarımız da buna göre tasarlanmıştır diyor. Bir başka soru soruyor. Peki bizim ayak tabanlarımız neden çok geniş diyor. Çünkü biz çölde giderken diyor kumullar üzerinde yürürüz. Kumulların içerisine ayağımız eğer girerse bu bizim yürüyüşümüzü zorlaştırır ve bize eziyet olurdu diyor. O yüzden ayak tabanlarımız geniştir diyor. Bir başka soru soruyor. Tabii annesi sıkılıyor ama yavru merakla soru sormaya devam ediyor. Sorunun diğer sorusu ise şu oluyor. Neden bizim dudaklarımız kalın ve büyük diyor. Çünkü biz çölde çok az bir besin olan dikenli besinleri bulursak diyor, o dikenli besinleri yerken diyor ayağımıza zarar gelmemesi lazım diyor.
Anne tam sıkılmış, sorulardan bıkmış bir vaziyette. Yavru deve bir soru daha sorabilir miyim anneciğim diyor. Peki sor bakalım diyor. Son soru da şu arkadaşlar. Peki bizim hayvanat bahçesinde işimiz ne anne diyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar develerin tamamen vücutlarındaki özellikler çöl ortamına, çöl ekosistemine yaşamaya uygun bir şekilde tasarlanmış. Yani Allah onları yaratırken bu fıtratı onlara vermiş arkadaşlar. Ama biz develeri, kutup ayılarını alıp nereye tıkmışız? Hayvanat bahçelerine tıkmışız. Bu hayvanların yaşam alanlarından koparılıp hayvanat bahçelerine hapsedilmesi tamamen hayvanların doğalına, hayvanların yaşamına bir zarar arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar gelin şimdi adaptasyon konusunu bu içerik üzerinden devam ettirelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar develerin birçok adaptasyonu hepsi bulundukları çöl ortamına uyum sağlamak için geliştirilmiş. İşte canlıların bulundukları ortama belirli bir çevrede yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklere adaptasyon denir arkadaşlar. Bu yavru hayvanat bahçesinde doğmasına rağmen annesindeki özelliklerin hepsine sahip arkadaşlar. Bu da şunu gösteriyor. Annenin sahip olduğu adaptasyonlar tamamen yavruya aktarılmış. Bu da kalıtsal olduğunu gösteriyor. Adaptasyonlar arkadaşlar şu kelimemiz çok önemli. Yaşama ve üreme şansını arttıran özelliklerdir. O zaman adaptasyonların hepsi olumlu ve canlıya pozitif bir değer katan özelliktir arkadaşlar. Devede de görüldüğü gibi ortama uyum sağlayabilmek için canlılar birden fazla ne gösterirler? Adaptasyonlar gösterirler sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada bir tablomuz var. Çöl tilkimiz ve çöl faremiz arkadaşlar. Bilindiği gibi çöl ekosisteminde yaşayan iki farklı türdür arkadaşlar. İkisinin de kuyruklarının uzun olduğunu görüyorsunuz. İkisinin de kulaklarının uzun olduğunu görüyorsunuz. Renklerinin çöl rengiyle birebir uyumlu olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu canlıların birçok özelliği, o ortamda yaşamak için geliştirdikleri birçok adaptasyon ortak arkadaşlar. Farklı tür canlılar olmalarına rağmen mesela kulakları ve kuyruklarının uzun olması geniş bir vücut yüzeyi oluşturmakta. Bu da vücutlarındaki sıcaklığı dışarı atabilmeyi kolaylaştırmakta arkadaşlar. Bir başka örneğimizde kutup tilkisi ve kutup ayısını görüyorsunuz. İkisi de aynı tüy rengine sahip. İkisinin de bacak boyları kısa. İkisinin de kulakları, kuyrukları kısa. Kürk, vücutlarının altında, derilerinin altında yağ depoluyorlar arkadaşlar. Bu benzer adaptasyonlar arkadaşlar kutuplarda yaşayan bu iki farklı tür canlı için ortak. O zaman şunu diyebiliriz. Farklı türden canlılar aynı ortamlarda benzer adaptasyonlar sergilerler sevgili öğrenciler.
Bir başka örneğimiz ise arkadaşlar bozayı ve kutup ayısı. İkisi de aynı tür. Bozayı ormanda yaşıyor, kutup ayısı ise kutuplarda yaşıyor. Ama kazandıkları adaptasyonlar birbirinden farklı. Karlı baykuş ve alaca baykuş ikisi de aynı tür ama yaşadıkları ekosistem yani yaşam alanları farklı ve kazandıkları adaptasyonlar da birbirinden tamamen farklı. Göz yapıları farklı, renkleri farklı, ayak tabanları farklı. İşte bu kuşların ne diyorduk? Pençeleri farklı, bir sürü özellikleri farklı. Demek ki neymiş arkadaşlar? Aynı türden olması aynı adaptasyonları göstereceği anlamına gelmiyor. Aynı türden canlılar farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar gösterirler. Arkadaşlar aynı tür canlılar farklı adaptasyonu gösterebiliyorsa bu da arkadaşlar tür içerisindeki çeşitliliği ne yapıyor? Arttırıyor. Tür içerisindeki çeşitliliğe de hemen konusu gelmişken söyleyeyim. Varyasyon deniyor arkadaşlar. Ama biz onu tekrardan işleyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Adaptasyonlar örneklerine bakalım. Hangi canlılar hangi tür adaptasyonları gösteriyorlar? Çöl bitkilerinin yapraklarının dikensi, gövdelerinin su depolamak için kalın olması ve uzun köklü olmaları onların adaptasyonudur arkadaşlar. Çünkü suya ihtiyacı olan canlılardır. En dipten suyu alabilmeleri lazım gibi gibi. Yani bünyelerindeki suyu da kaybetmemeleri lazım. Gösterdikleri her şey yaşama ve üreme şansını arttırıyor arkadaşlar. Nemli bölge bitkileri ise geniş yapraklıdır, kısa köklüdür ve uzun gövdelidir. Çünkü nemli bölge bitkileri çok aşırı su vardır bünyelerinde. Geniş yapraklı olacaklar ki terlemeyi daha çok yapsınlar ve vücutlarındaki fazla suyu nereye göndersinler? Atmosfere göndersinler. Daha sonra o yağmurla tekrar mekrar yeryüzüne ne yapsın? İnsin arkadaşlar. Bu da nemli bölge bitkilerinin gösterdiği adaptasyon. Ağaçların yapraklarını dökmesi bir adaptasyondur. Ağacın fıtratıdır. Döngüyü tamamlayacak yıl içerisindeki gelişimini. Bazı meyvelerde tohumların meyve içerisinde olması bile bir adaptasyondur arkadaşlar. Çam ağaçlarının iğne yapraklı olması bir adaptasyondur sevgili arkadaşlar. Bunlar bitkilerin adaptasyon örnekleriydi. Peki gelelim biraz da hayvanların adaptasyonlarına örnekler verelim. Kurbağaların derilerinin nemli, dillerinin uzun, arka bacaklarının ön bacaklarından uzun olması kurbağaların adaptasyonudur. Ördeklerin ayaklarının perdeli olması ördeğin adaptasyonudur. Sadece biz birer adaptasyonlarına örnek veriyoruz ama bütün canlıların bir sürü bir sürü farklı adaptasyonları vardır. Bunları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Örümceklerin ağ örmesi birer adaptasyondur. Yılanların kış uykusuna yatması birer adaptasyondur. Kertenkelenin tehlike anında kuyruğunu koparması birer adaptasyondur arkadaşlar. İşte zebraların çizgili görünmesi birer adaptasyondur.
Daha başka deve kuşlarının güçlü bacaklara sahip olması birer adaptasyondur. Bukalemunların renk değiştirebilmesi birer adaptasyondur. Gibi gibi örneklerin hepsini arttırabiliriz. Bu adaptasyonlardaki ortak noktamız şu arkadaşlar. Bu canlıların bu adaptasyonları onların fıtratıdır. Ben öğrencilerime anlatırken fıtrat kelimesini çok kullanıyorum. Onların fıtratıdır. Onların atalarında da vardı, atalarının atalarında da vardı. Yani çok uzun yıllar elde ettikleri bir kalıtsal değişimdir. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kısaca bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bir cümle kuracağız ve o cümleyle birlikte yeni alt kavramımıza geçeceğiz. Doğal seleksiyonun doğal sonucu adaptasyonlardır diyor. Doğal seleksiyon. Seleksiyon burada yabancı bir kelime. Seleksiyon seçmek demektir arkadaşlar. Seçilim demektir. O zaman biz doğal seçilim, doğal sonucu adaptasyondur. Peki arkadaşlar kafamızda soru oluştu. Doğal seleksiyon nedir? Yani doğal seçilim nedir sevgili öğrenciler? Gelin ona bakalım. Burada arkadaşlar tanımı yapacağız. Tanımda canlıların doğadaki yaşam şartlarına adaptasyon gösterenlerin hayatta kalmasına, gösteremeyenlerin ise yok olmasına doğal seçilim denir. Şimdi gelin örneğimize bakalım arkadaşlar. Şurada ağaç gövdesi üzerinde iki tane kelebeğimiz var. Güve kelebekleri. Maviyle taradık. Bu siyah güve kelebeğimiz. Bu ise kırmızıyla taranan ağacın gövdesiyle aynı renkte bir güve kelebeği. Şimdi bu güve kelebeğiyle beslenen bir böcek gelse hangisini daha iyi görüp daha iyi avlayacaktır? Siyah güve kelebeğini ne yapacaktır? Daha iyi avlayacaktır. Ve ortamda siyah güve kelebekleri ne yapacaktır? Seçilip elenecektir. Yani oraya adaptasyon gösteremeyen güve kelebeklerinin seçilip elenmesi, gösterebilenlerin de hayatına devam etmesine doğal seçilim adı verilir sevgili öğrenciler. Şartlara göre doğal seçilimde hangi canlının avantajlı olup hangisinin dezavantajlı olacağı değişebilir. Mesela bu ağaç gövdesinin olduğu yere bir fabrika kurulursa, fabrikadan da pis, zehirli gazlar atmosfere bırakılırsa, ağacın gövdesi zamanla ne yapacaktır? İs bağlayacaktır, kurum bağlayacaktır, kararacaktır. Ve daha sonra ise artık siyah güve kelebekleri seçilemeyecek, beyaz güve kelebekleri ne yapacaktır? Seçilecektir. Bu sefer de beyaz güve kelebekleri adaptasyon sağlayamayıp yok olacak. Siyah güve kelebekleri ise daha fazla üreme ve yaşama şansı bulacaktır. Bu da arkadaşlar doğal seçilimin anında nasıl yer değiştirebileceğinin bir örneğidir arkadaşlar. Anında yer değiştiriyor diyorum ama doğal seçilim tabii ki hemen anında olan bir şey değildir. O da uzun bir zaman alır. Bir adaptasyon süreci vardır. O yüzden doğal seçilim de hemen olacak diye bir kaide yok sevgili öğrenciler.
Bakın güve kelebekleri olduklarında notunu düştük. Doğal seçilim adaptasyon sonucunda gerçekleşir. Yani ortama adapte olanlar hayatta kalır, adapte olamayanlar elenir sevgili öğrenciler. Kendiliğinden ve yavaş yavaş gerçekleşir. Burası önemli ve kendiliğinden ve yavaş yavaş gerçekleşir ve arkadaşlar unutmuyorsunuz, doğal seçilim anında olacak bir şey değil arkadaşlar. Yavaş yavaş gerçekleşir kısmı bizim için önemli. Arkadaşlar sol tarafta bitki üzerindeki böcekleri görüyorsunuz. Tarım ürünlerine zarar veren böceklere karşı yapılan ilaçlama sonucunda tarım ilacına dirençli böceklerin hayatta kalması, diğer böceklerin ölmesi doğal seçilim örneğidir. Arkadaşlar bizim bu böceklere, tarım ürünlerine zarar veren böceklere karşı bir ilaçlama yapıyoruz. Bu böcekleri amacımız öldürmekti ama dirençli böcekler hayatta kaldı. Dirençsiz olanlar ise yok oldular. Bizim burada hayatta kalan ve hayatta kalmayanlar planlama gibi bir derdimiz yoktu. Doğal olarak gerçekleştiği için bu bir doğal seçilimdir. Burada insan eli var diye bunun yapay seçilim olduğunu düşünmeyin. Bu bir doğal seçilimdir arkadaşlar. İnsan eli var ama öngörebildiğimiz bir sonuç değil arkadaşlar bizim için. Doğal seçilimimiz bu arkadaşlar. Gelelim bir başka alt başlığımız varyasyon. Bir diğer ismi ise tür içi çeşitlilik arkadaşlar. Burada iki tane tür üzerinden örneklerimi verdim ama sayıyı arttırabiliriz. Burada kuşumuz var, güvercinimiz. İkisi de güvercin ama ikisinin de renkleri farklı. İkisinin de işte gaga yapıları farklı. İkisinin de pençeleri farklı. Birisinin ayağında paça dediğimiz, paçalı diyorlar bunlar arkadaşlar. Paça dediğimiz yani tüyler var. Bir diğerinde ise o tüyler yok. Bu iki farklı türün farklı özellikte olmaları tür içi çeşitliliktir arkadaşlar. Aslanlar için işte bir aslanda yele olması, bir diğer aslanda yele olmaması, tüy renklerinin farklı olması, göz renklerinin farklı olması, bu da aslanlar için tür içi çeşitliliktir. Buna varyasyon denir arkadaşlar. Canlıların çevresel değişimlere adaptasyonları sonucu onların hayatta kalma ve üreme şansını arttıracağı için adaptasyon, canlının hayatta kalma ve üreme şansını arttıracağı için biyolojik çeşitlilik de artacaktır. Canlılar çevreye uyum sağlamak için farklı yapılar kazanmakta ve bu da genlerine geçtiği için kalıtsal olmaktadır. Her canlı kendi türüne göre farklı kalıtsal özelliklere sahiptir. Bu kalıtsal çeşitliliğe varyasyon denir sevgili öğrenciler. Arkadaşlar bunları normalde de söyleyebilirdim ama sizlerin ekran görüntüsü alması için bunları yazmaya ihtiyacı hissettim. Sizler de ekran görüntüsüyle bunların isterseniz notunu alabilirsiniz, isterseniz bilgisayarınızda Ekran görüntüsünde zaman zaman açıp bunlar konunun tekrarını ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Varyasyonu da anlattıktan sonra arkadaşlar buyurun sorularımıza, pekiştiren sorularımıza bakalım. Yalnızca yukarıdaki örneğe bakılarak adaptasyon ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Örneğimizi okuyalım. Bir öğretmen canlılarda görülen adaptasyonlar için aşağıdaki örneği vermiştir. Canlılarda görülen adaptasyonlar için aşağıdaki örneği vermiştir. Neymiş örneğimiz? Kutuplarda yaşayan kutup baykuşu beyaz tüylere, kutup ayıları ise beyaz kıllara sahiptir. Bu özelliklerin kutup baykuşu ve kutup ayılarının yavrularında da olduğu bilinmektedir. Geliyoruz kutup ayıları, kutup baykuşları iki farklı tür ve bunların yavrularında da bu özellik varmış sevgili öğrenciler. Peki hangisi söylenemez diyor. Bu özellikler nesilden nesile aktarılır. Söylenebilir. Çünkü annede de yavruda da varmış. Farklı türler aynı yaşam ortamlarında benzer özellik gösterirler. Kutup baykuşu ve kutup ayısı için örneğimiz doğrudur. Adaptasyon sağlayan özellikler kalıtsaldır. Evet, nesilden nesile aktarılıyormuş zaten. Kutuplardaki hayvanların rengini yalnızca çevre koşulları belirler. Arkadaşlar bu paragraftan yalnızca çevre koşullarının belirlediği ile ilgili bir kanıya varmak biraz kolaycılık olur. O yüzden cevabımız ne olacak sevgili öğrenciler? Cevabımız D şıkkı olacak. Ekranı bir silelim arkadaşlar. Hızlıdan sileyim. Evet arkadaşlar. Yeni sorumuza geçelim. Bir diğer sorumuz, pekiştiren soru. Araştırmalar sonucunda Galapagos adalarında yaşayan ispinoz kuşlarının farklı gaga şekillerine sahip oldukları tespit edilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İspinoz kuşları hepsi ispinoz kuşuymuş. Farklı gaga yapılarına sahiplermiş. Buna göre aşağıdaki hangisi söylenebilir? Farklı habitatta yaşayan canlılar aynı tür adaptasyon geçirmiştir. Bunların hepsi Galapagos adasındaydı. Farklı bir habitatta değiller. Habitat yaşam alanı demektir arkadaşlar. Hepsinin yaşam alanı aynı. Aynı habitatta yaşayan canlılar farklı modifikasyon geçirmiştir diyor. Aynı habitatta yaşayan canlılar farklı modifikasyon. Arkadaşlar gaga yapıları bir modifikasyon değildir. Gaga yapısı anlık oluşabilen bir çevre etkisiyle anlık oluşabilen bir etki değildir. Bunu unutmuyorsunuz. Modifikasyon kısa sürede gerçekleşebilen bir olaydır. Farklı habitatta yaşayan canlılar. Bunlar gene farklı habitatta değildi. C şıkkımızda eledik. Aynı habitatta yaşayan canlılar farklı adaptasyon geliştirmiştir. Evet arkadaşlar. Galapagos adasında yaşayan aynı tür canlılar farklı ne geliştirmişlerdir? Adaptasyonlar geliştirmişlerdir. Cevabımız D şıkkıdır sevgili öğrenciler. Bir diğer sorumuz.
Kutuplarda yaşayan tilkiler kısa kulaklı ve beyaz renkli iken sıcak bölgelerde yaşayan tilkiler uzun kulaklı ve koyu renk posta sahiptir. Evet, kutuplarda yaşayan ve sıcak bölgede yaşayanların farklı tür adaptasyonlar geçirdiğini anlatıyor bize. Kutup bölgesinde yaşayan bir tilki ile sıcak bölgelerde yaşayan bir tilkinin yaşam alanı karşılıklı olarak yer değiştirildiğinde kısa süre içerisinde aşağıdakilerin hangisi olması beklenir? Kısa süre içerisinde hangisi olması beklenir? Her iki tilkinin de konulduğu çevreye adaptasyon göstermesi. Adaptasyonlar çok uzun zamanda gerçekleşir. Değil. Sıcak bölge tilkisinin modifikasyon ile post rengini değiştirmesi. Arkadaşlar sıcak bölge tilkisinin modifikasyon ile post rengini değiştirmesi, yaşamına devam etmesi. Post rengini modifikasyon değiştirdiğini düşünsek bile yaşamına devam edebileceğinin garantisi yok arkadaşlar. Her iki tilkinin de bulunduğu ortama adaptasyon gösteremeyerek ortamdan elenmesi. Arkadaşlar bu tilkilerimizin ikisi de bulundukları yaşam ortamına göre adaptasyon sağlamışlardı. Sıcak bölgedekini soğuk bölge, soğuk bölgedekini de sıcak bölgeye getirseniz arkadaşlar ortama uyum sağlayamayacaklar ve adaptasyon gösteremeyeceklerdir ve doğal seçilime uğrayıp ne yapacaklardır? Ortamdan eleneceklerdir. En mantıklı cevabımız C şıkkıdır sevgili öğrenciler. Bir başka sorumuz, aşağıda verilen örnekler bir grupta toplandığında hangi seçenek açıkta kalır? Aynı bölgedeki kuzey yamaçtaki bitkilerin güney yamaçtakine oranla daha az gelişmesi. Bir şarta bağlılık var. Aynı bölgede kuzey yamaçtaki ve güney yamaçtakine göre daha fazla gelişmesi demek modifikasyon örneğidir arkadaşlar. Bir diğer örneğimizde ise deve kuşlarının hızlı koşabilmek için uzun ve güçlü bacaklarının olması. Deve kuşunun fıtratıdır. Yani arkadaşlar nedir? Adaptasyondur. Kaplanın keskin dişlerinin ve pençelerinin olması kaplanın fıtratıdır. Yani nedir? Adaptasyondur. Yarasanın sese karşı duyarlı olması yarasanın fıtratıdır. Yani nedir arkadaşlar? Adaptasyondur. O zaman açıkta kalan maddemiz nedir? A şıkkı modifikasyon örneğimizdir sevgili öğrenciler. Adaptasyon konusunu anlattım. Tam 2 saat sürdü. Hepinize başarılar diliyorum. Unutmuyorsunuz, konudan sonra çok fazla soru ve örnek çözüyorsunuz, pekiştiriyorsunuz. Hepinize selamlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmuyorsunuz, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Selam ve sevgiyle hepiniz hoşça kalın.